Dondurucu soğuk hayvanat bahçesindeki hayvanları da etkiledi. Sıcak iklime alışık maymunlar kalorifer peteklerinden ayrılamadı.
Hava o kadar çok soğuk ki sevgili izleyiciler, Türkiye'nin en uzun nehri olan Kızılırmak'ta aşırı soğuk sebebiyle dondu.
Hava o kadar soğudu ki Türkiye'nin en uzun nehri bile dondu. Görüntüler Sivas'tan. Aşırı soğuk Kızılırmak'ın buz tutmasına neden oldu. Kızılırmak bu haliyle görenleri şaşırttı.
Devletin sıcak eli bu defa kimsesizlere uzandı. Kimsesizlerin kimsesi olmadığı bir proje başlatan Ankara Valiliği, sokaklarda yaşayan evsiz ve kimsesiz vatandaşlara kucak açtı.
Sıcak yemeğimiz var, sıcak yerimiz var. Zaten önce sokaklardaydık.
Ankara Valiliği evsiz ve kimsesiz vatandaşların umudu oldu. Valilik sokaklarda, parklarda ve otobüs terminallerinde yaşayan evsizlere ulaşarak onları kiralanan bir otelde misafir etmeye başladı.
Devlet sıcak elini bir kez daha uzattı. Ankara Valiliği başkentte kalan kimsesiz ve evsiz vatandaşları işte burada gördüğümüz bu otele yerleştirdi. Yani kısacası kimsesizlerin kimsesi oldu.
Üç öğün yemeğimizi yiyoruz, banyomuz, her şeyimiz, Allah razı olsun. Her şeyimize bakılıyor.
Rahat mısın amca?
Çok çok. Evimize böyle bir rahatlık görmedik.
Kimsesizlerin Kimsesi Olma isimli projeyle şu ana kadar 610 vatandaş sokaklardan yaşama döndürüldü. Kimileri tedavi ettirildi, kimilerine iş bulundu.
10 yıldır sokaktayım. Ben buraya geldiğimde yürüyemiyordum. 16 tane inne vurundum. Gözüm görmüyordu, gözümden ameliyat oldum. Dişlerimi yaptırdılar.
İstanbul'da bu akşam saatlerinde karla yeniden buluştu sevgili izleyiciler. Ancak meteorolojiden müjdeli haber geldi. Hafta sonu bölgenin Lodos'la birlikte ısınacağı açıklandı.
Meteorolojiden İstanbul'a müjde. Lodos'un etkisiyle Marmara'da hava sıcaklıkları artacak. İstanbullu 10 dereceyi görecek. Meteorolojiden alınan bilgilere göre Marmara'da hafta sonu Lodos'la birlikte hava sıcaklığı artacak. İstanbul'da da hava cuma günü ısınmaya başlayacak ve parçalı bulutlu bir hava görülecek. Yani İstanbullu kar soğuğuna veda edecek. Hava sıcaklıkları 4 derece artarak mevsim normallerine dönecek. Ayrıca Lodos bölgeye yağmur da getirecek. Hafta sonu bölge genelinde yağışın da beklendiği açıklandı.
Kar yağışı yetişkinlerin de içindeki çocuğu uyandırdı ve ortaya bakın nasıl kardan adamlar çıktı.
Kardan adam öldü abi.
İşte müthiş kardan adamlar. Görüntüler Sivas'tan.
Amca Nasrettin Hoca'nın eşeğine de bindi.
Esnaf kardan Nasrettin Hoca ve eşeğini yaptı.
Keşke erimese de bu devamlı kalsa burada.
Zonguldak'ta bir kuru yemişçi kardan adam yaptı. Gözlerine kuru üzüm, kulaklarına ve ağzına kayısı taktı. Kardan adamın kıyafetlerinin düğmeleri de fıstıktandı. Tokat'taki kardan adam diğerlerinden oldukça farklıydı.
Kardan adam öldü abi.
İki kafadar kardan adamı musalla taşına yatırdı.
Kar yağdığında kardan adam yerine biz de bir cenaze yapalım. Değişik bir şey olsun istedik.
Kemikleri cam gibi kırılan küçük kızını yaptığı tepside taşıyor. İnanılmaz dram az sonra.
Küçük Fırat doğduğunda iç organlarının tamamı göğüs kafesindeydi. Diyaframı yoktu. Fırat bebek için umut azdı ama 3 aylık bebek direndi, hayata yeniden merhaba dedi.
Diyaframı yoktu, iç organları göğüs kafesindeydi. Fırat bebek hayata buruk bir merhaba dedi.
Diyaframın olmaması, yani konjenital diyafram yokluğu tanısı.